Merhaba, ben Melike Şengül, 4. sınıfım. Bu sene eğitimimi tamamladım. Yani yeni mezunlardan biriyim. Bu dönem benim için yorucu ama bir yandan da çok keyifliydi. 4. sınıfın son döneminde kredimi doldurduğum için sadece bitirme ödevim ve atölyem vardı. Bunu da aslında herkese tavsiye edebilirim. Çünkü ekstra bir yükünüz olmamış oluyor ve bitirme ödevinize ve atölye proje sürecine çok daha yoğunlaşabiliyorsunuz. Atölyede bu sene İstanbul ölçeğinde çalıştık. Öncelikle stratejik mekansal planlamayla başladığımız çalışmamız eylem planı detayında son buldu. Stratejik mekansal planlamadan eylem planı kurgusuna kadar inmek bizim için planlama anlamında çok büyük deneyimler kazandırdı. Bu dönem atölyenin yoğunluğunun yanında bir de bitirme ödevinin yoğunluğu da vardı. Bitirme ödevi de kendi içerisinde oldukça yoğun bir süreç. Öncesinde kurgu aşaması, sonrasında saha çalışması ve son olarak da yazım aşaması var. Bunların arasında benim en çok keyif aldığım aşama saha çalışması oldu. Çünkü ilgi duyduğunuz konuda çalışıyorsunuz. Ben katılımcı planlama üzerine çalıştım ve derinlemesine mülakat yöntemi kullanarak bu konuda çalışan insanlarla görüşme fırsatı yakaladım. Bu da bana deneyim kazandırdı. 4. sınıfta ilk dönem zorunlu derslerimiz olarak kentsel politikalar, bölge planlama ve gelişme derslerinin yanında bitirme ödevi ön hazırlığı ve atölye var. Kentsel politikalar dersinde genel anlamda Türkiye'deki mevcut planlama sistematiği eleştirel bir yaklaşımla değerlendirilirken gelişmiş ülke deneyimlerine referanslarla yenilikçi yöntemler de tartışılıyor. Biraz ağır içeriği olan bir ders olduğundan 4. sınıfta planlamanın yoğun bir şekilde içerisindeyken bu dersi almak ufkunuzu açıyor aslında. Dolayısıyla mekansal strateji planı çalışarak başladığımız atölye sürecine de katkısı oldukça büyük. Bölge planlama ve gelişme dersinde ise bölgesel kalkınma planlarının içeriklerini inceleyerek ders bağlamında değerlendiriyoruz. Bu da planlamada üst ölçekte kalkınmaya dair kararları düşünebilmemizi ve sorgulayabilmemizi sağlıyor. 4. sınıfın ilk döneminde zorunlu derslerimiz bu şekildeyken bir yandan da bitirme ödevi ön hazırlığı ve atölye süreci devam ediyordu. Bunun yanında ikinci dönemde ise hiç zorunlu dersimiz olmadan bitirme ödevinin yazım aşamasına ve atölyedeki eylem planı süreciyle devam ettik. Seçmeli dersler olarak ise planlamanın sosyal boyutuna dair birçok alabileceğiniz keyifli dersler mevcut. Cinsiyet, emek ve mekan bunlardan biri. Bunun yanında planlamanın birçok alanından da alabileceğiniz seçmeli dersler var. Örneğin havza planlaması, sürdürülebilir gelişme ve planlama gibi günceli takip eden ve güncel planlama yaklaşımlarını düşünmemizi, tartışmamızı sağlayan dersler mevcut. Bu dönem en sevdiğim ders bitirme ödevim oldu. Araştırma sürecimin yanında gözlem ve saha süreçleri de çok keyifliydi. Aynı zamanda en çok yorulduğum da bitirme ödevim oldu ama bu konuda atölyeyle bitirme ödevi baş başa gidiyor diyebilirim. Atölyede grup çalışmaları yoğun bir şekilde ilerlediğimizden kazandırdıklarının yanında bazı zorluklar da var aslında. Ayrıca İstanbul'u düşünmek, İstanbul için stratejiler geliştirmek ve bu bağlamda eylem planı oluşturmak da atölyenin zor yanlarıydı. Ama bir yandan da çok yerinde ve gerçekçi eylem planları oluşturduğumuzu görünce hepimiz mutlu ayrıldık bu dönem.
En çok öğrendiğim ders tabii ki atölye oldu. Stratejik mekansal planlama süreci üzerine yoğunlaştığımız bu dönemde günceli takip ederek İstanbul'da neler olabileceğini tartışabiliyor olmak çok öğretici bir dönem geçirmemizi sağladı. İstanbul çalışmak ve İstanbul'a dair stratejiler üretmek ne kadar zor olsa da sonuç bir o kadar keyifli oluyor. Bölümün en zor ama bir yandan da size çok şey katacak olan yanı grup çalışmaları bence. Ekip çalışması nedir'i öğrenip iş hayatına dair de pratik yapmanızı sağlıyor aslında grup çalışmaları. Bölümün en hoşlandığım yönü ise şehir plancısı olarak kenti görebilmek, hissedebilmek. Öncesinde hiç önem vermediğiniz dokulara, binalara şehir plancısı gözüyle bakabilmek en hoşlandığım yanı. Bunların yanında sürekli jüriye çıkmamızdan kaynaklı kendinizi ifade etmeniz de çok gelişiyor gerçekten. En iyi yanlarından biri olarak bunu da eklemeliyim. Ben serbest seçmeli derslerimizden coğrafya bilgi sistemlerini aldım. Ders içerisinde ArcGIS eğitimi gördük ve klasik planlama analizlerinin dışına çıkarak çeşitli başlıklarda network analizleri gerçekleştirdik. Program bilgisinin ve planlamanın dijitale aktarımının oldukça önem taşıdığı günümüzde bu dersi almadan mezun olmamanızı tavsiye ederim. Diğer bir serbest seçmeli ders olarak ise iç mimarlık bölümünün dersi olan anlatım teknikleri dersini aldım. Çeşitli tekniklerle iç mekan ve dış mekan seçerek bu mekanları sulu boyayla aktardığınız bir ders. Stresli ve yoğun geçen atölye sürecinde keyifli bir mola oluyor. Dolayısıyla bu dersi de tavsiye ederim. Ben artık mezunum ama aklımda hala almak istediğim dersler var. Hızımı alamayıp fazla krediyle mezun olmama rağmen fotoğraf dersini de alsaydım keşke diyorum. Benim 4. sınıfım bu şekildeydi. Umarım bir gün Mimar Sinan'da karşılaşırız.